ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey. Hava, renk, eda, iklim o benim. Zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki ıstan bulludur. denizle toprak, yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi, endamlı servi ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma bir kırat. Pırlantadan kubbeler belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana öleceğiz. Ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet, Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet. o manayı bul da bul ille İstanbul'da bu İstanbul İstanbul Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği Çamlıca'dan Yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun resimdeki eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar bir ahşap konak koca bir şehir kadar bir ses bilemem tambur gibi mi ut gibi mi cumbala odalarda inletir katibi mi? kadını keskin bıçak taze kan gibi sıcak İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gerge fişler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp Öksüz Kadıköy süslü, moda kurumlu. Adada esen rüzgar, uçan eteklerden sorumlu. Her şafak, hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala, hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Gecesi sünbül kokan, Türkçesi bülbül kokan, İstanbul, İstanbul.